İşsizliğin her gün katlanarak arttığı bir ortamda gençlerimize bir umut kapısı olan KPSS'ye girmek için kestiğiniz fatura da ortada. Türkiye'de bugün 1400 lira asgari ücretle çalışan emekçinin çocuğu KPSS'ye girmek için 420 lira ödemek zorunda. Adında adalet geçen bir partinin vekillerine sormak istiyorum. Sizin yoksula, emekçiye, gençlere layık gördüğünüz adalet bu mu? Değerli milletvekilleri, bir ülkede adalet ve demokrasi olmazsa o ülkede refah da istikrar da olmaz. AKP iktidarıyla birlikte doğan çocukların bugün okuduğunu dahi anlamadığının tescillendiği bir eğitim sistemimiz var. Patent, Ar-Ge, katma değeri yüksek ürünler beklemek herhalde en hafif tabiriyle hayalcilik olur. Çünkü bilimsel özgürlüğün, düşünce özgürlüğünün olmadığı bir yerde katma değeri yüksek ürünlerin çıkması imkansızdır. O yüzden bu yapısal reformları göz ardı ederek istediğiniz yasayı çıkarın. Ama demokrasiyi, özgürlükleri, hukuku güvence altına almadığınız sürece bu ülkede ne yatırımlar artar ne de işsizlik azalır. Böyle bir ekonomi yönetimi ile bir zamanlar tahıl ambarı olan ülkemiz bugün buğdayı bile ithal etmek zorunda kalır. Değerli milletvekilleri, bir ülkenin kalkınmaya verdiği değer önce eğitime, bilime, bilim insanlarına verdiği değerle ölçülür. Türkiye'nin eğitim karnesi ortada. Zaten geçtiğimiz günlerde AKP iktidarı da en zayıf halkalarından birinin eğitim olduğunu itiraf etti. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Keşke bizim yaptığımız uyarılara daha önceden kulak verseydiniz de bugün Türkiye'nin çocukları okuduğunu dahi anlamayan nesiller olarak anılmasaydı. Siz bu ülkenin her şeyden ve herkesten önce sakınıp kollanması gereken bilim insanlarını, akademisyenlerini bir gecede haksız, hukuksuz bir şekilde ihraç edeceksiniz. Sonra kalkıp burada kalkınmadan, refahtan, istikrardan bahsedeceksiniz. Kusura bakmayın ama buna literatürde ikiyüzlülük denir. Siz yüzlerce değerli akademisyeni ihraç ederek aslında bu ülkenin gelecek kuşaklarına, kendi çocuklarınıza ve çocuklarınızın yarınlarına yaptığınız kötülüğün farkında mısınız? Korktuğunuz tüm isimleri bir KHK'ya sığdırsanız da, bütün muhalifleri tek tek susturmaya çalışsanız da o referandum sandığından hayır çıkacak. Değerli milletvekilleri, Türkiye 2 gündür YGS sınavına geç kaldığı için bir yıllık emeği çöpe atılan 19 yaşındaki bir gencin gözyaşları arasında sarf ettiği şu iki cümleyi konuşuyor.
Evden gelsem yetişirdim, işten geliyorum, geç kaldım. Bir senem gitti, kolay bir şey değil. Ben ne yapacağım şimdi? 15 yıllık AKP iktidarında emeği heba olan tek genç yalnızca Mehmet değildi. Düne kadar kol kola girdiğiniz FETÖ ile yaptığınız şaibelerle binlerce gencin hakkını nasıl yediğinizi ne biz unuttuk ne de bu ülkenin gençleri. Ama emin olun, geleceklerini heba ettiğiniz yüz binlerce gencimiz size 16 Nisan'da en güzel cevabı verecek.